Darwin, bugün ilk iftarımızı yapacağız. Evet Gumball. Sen oruç tutacak mısın? Zaten oruçluyum Gumball. Ben de oruçluyum Darwin. T R T Çocuk kahramanlarını iftara davet edelim mi Darwin? Edelim Gumball. Tamamdır, sen T R T Çocuk kahramanlarını çağır. Ben de arkadaşlarımı çağırayım Darwin. Tamam Gumball, hadi onları çağıralım. T R T Çocuk kahramanları iftar yapmak için bizimle eve gelir misiniz? Geliriz Darwin. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar, bizim evde iftar yapmak ister misiniz?
İsteriz Gumball.
Hadi gidelim o zaman. İftara ne kadar kaldı Gumball? Şimdi okunur Darwin. Ezan okundu. Hadi Allah kabul etsin.